yetmiş üç yorgun ve suskun sarışın. Sevmek bu kadar kolay mıydı? Sen bensiz, ben sensiz yaşamazdık. Senin bana verdiğin sözlerin bu muydu? Gözlerim, gözlerim her an seni gözlüyor. Hatırlar mısın? Başını omuzuma koyup ağlardın. Sensiz yapamam belki, sensiz yaşayamam. Ama şunu bil ki vefasız sevgilim, senin yerini kimse alamadı, alamadı, alamaz da. Ben seni kalbime kilitledim, seni koparıp da atamam. Her gece ağlarım gidişine. Ellerim jiletli, gözlerim ise kanlı. Sen benim ne halde olduğumu biliyor musun? Bilemezsin. Nereden bileceksin? Hey sen mutluluğu arayıp da mutluluğu görmeyen insan. Ne istedin de vermedim. Malım mülküm yok belki ama sana seni senden daha çok sevecek bir kalbimi verdim. Değerini bilmedin. Şimdi başka ellerde mutlu musun değil misin bilmiyorum. Şunu bil vefasız sevgilim. Sen benimle olmasan bile seni sevdiğim kadar kimseyi sevmeyeceğimi, seni sonsuza kadar karşılıksız beklemeden mutluluğunu isteyerek yaşayacağım. Bu dünyada gerçek aşk yok diyorlardı. İnanırdım gerçek aşk yoktur diye. Ama seni gördüğümde aşkın ne olduğunu öğrendim. Seni her gördüğümde kalbim heyecandan duracak gibi oluyor. Seni gördüğümde dünyanın en mutlu insanı oluyorum. Sen benim olmasan bile. Seni özledim vefasız sevgilim. Ellerini tutup başını omuzuma koyup hayal kurardın ve bana şunu söylerdin. Bir gün evlenecek miyiz? Evet derdim ama şimdi sorarsan sen ellerin oldun, ben ise yalnızlığımla maddelerin oldum.
Suskun Sarışın. Merhaba, dünyanın en tatlı insanı. Seni nasıl sevdiğimi şiirlerimle anlatmak istiyorum. Belki dinleyip de seni kendinden daha çok seven biri olduğunu görürsün. Nereden çıktın karşıma ey tatlı insan? Seni gördüğümde günden beri nereye dönersem, nereye bakarsam hep seni görüyorum. Her gece yattığımda hayallerimde sen varsın. Seni kimseye anlatamıyorum. Bu dünyada kimse beni anlamadı. Senin anlamadığın gibi. Ne yaşadığımı bilemezsin. Neden mi? Yaşadıklarımı yaşamadan o acıyı bilemezsin. Seni, seni şiirlerimle haykırıyorum. yetmiş üç yorgun ve suskun sarışın. Bu şiiri tüm alemci arkadaşlara ve cezaevindeki yatan tüm arkadaşlara gelsin.